Allah'a zulüm nedir? Hiç yakışmaz ve de yaraşmaz diyoruz. Çünkü zulüm de bir anlamda eksikliğin ve noksanlığın sonucudur ki Allah ise her türlü eksikliklerden ve noksanlıklardan uzaktır diyoruz. Onun için Allah asla zalim olmaz. Ki Müminun Suresinin 62. ayetinde Yüce Allah yine hiç kimseye güç getireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap vardır ve onlar hiçbir haksızlığa uğratılmazlar buyurmaktadır. Ki Allah merhamet sahibidir. Seçmiş olduğu peygamberimiz ise gerçek bir şahsiyet sahibidir. O bu şahsiyeti İslam'da bulmuş, İslam'da bulmuştur. İnsanı yaratan Allah, İslam'la onun gerçek kişilik sahibi olmasını istemiş. Bu kişiliğin kendi katında ve insanlar nezdinde itibar görmesi için de din olarak İslam'ı seçmiştir. Din dediğimiz zaman ise arkadaşlar bütün bir hayatı kapsayan, düşünce ve davranışların tümüne rengini, kokusunu sindiren ve adeta insanı insan yapan değerin adıdır. Tabi insan dinini seçerken insan fıtratını dikkate almalı, eşyanın tabiatına uygun olup olmadığını düşünmeli. En önemlisi de bu dini kendisi için yaratıcısı olan Allah koymuş ve kendisi için hazır olarak elçiler vasıtasıyla göndermişse bu dine mutlaka teslim olmalı ki sonuçta emin olsun. Çünkü bu konuda beşer ne yapabilir? Aldanabilir, aldatabilir ve yanılabilir diyoruz. Allah ise asla aldanmaz ve zulmetmez. Çünkü aldatmak da bir eksikliğin sonucudur ve Allah ise bundan tamamıyla nedir? Uzaktır. O zaman arkadaşlar bizlerin, insanların sağlam bir kişilik sahibi olmamız için İslam'ı din olarak seçip dinin kitabı olan Kur'an'ı okumaya, anlamaya ve hayatımıza peygamberi bir yöntemle geçirmeyi kendimize iş edinmeliyiz ki hayatı dolu dolu yaşayalım ve hayatımıza bir anlam ve bir değer kazandıralım diyorum. Çünkü İslam asli bir görevimizdir. Batıl olan her şey ise küfürdür ve arızalı bir husustur diyoruz. Onun için insanı değerli kılan nedir? Taşıdığı düşüncedir. Ki Hucurat Suresinin 13. ayetinde Yüce Allah, Allah katında en şerefli olanınız ondan en çok çekineninizdir buyurmaktadır. Çünkü peygamber de örnek kişiliğini Kur'an'ın esaslarını hayatına geçirerek elde etmiştir. Bunun dışındaki her yol nedir? Batıldır ve boştur ve zulümdür diyoruz. Ki malumunuz bildiğiniz gibi Hazreti Ayşe'ye sorulan Peygamber bu güzel ahlakı nereden alıyor sorusuna ise Hazreti Ayşe'nin verdiği cevap ise siz hiç Kur'an okumuyor musunuz diyerek güzelliğin ve doğruluğun adresini de yine Kur'an'ı vermiştir.
Yine Kur'an'da geçen bütün peygamberlerin yaşamlarından alacağımız örnekler bizlerin şahsiyetinin oluşmasında önemli bir yeri vardır. Nasıl ki Kur'an insanı düzeltiyorsa, düzgün insan da hayatı bozmak için değil, düzeltmek için gayret gösterir diyoruz arkadaşlar. Son olarak İslam'ın da doğru anlaşılması için kavramlarının içinin doğru ve çelişkisiz olması gerekir diyoruz. Onun için konumuzun başından beri anlatmaya çalıştığımız kavramların uyumluluğu, iç içe geçmişliği de yine hep aynı adresi tarif ettiklerini kolayca anlayabiliyor ve o adresinde ne oluyor? Kur'an olduğunu anlıyoruz. Arkadaşlar, ben konuyu Ercüment Özkan'ın İnanmak ve Yaşamak adlı kavramlardan oluşturduğu eserinden istifade ettim. Doğrusu eser Kur'an'ın maksadına uygun anlaşılmasında ve yaşanmasında gerçekten okunası bir eser. Onun için bunun da bilinmesini istiyor ve sözlerimi burada bitiriyor. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz. Dillerinize sağlık, gönlünüze sağlık. Allah razı olsun. Evet, arkadaşımızın ifade ettiği gibi rahmetli İnanmak ve Yaşamak ismini koymuştu eserine. 3 cilt halinde çıkmıştı ama daha sonra